Seninleyiz yüce atam, şeref sözüdür, sen bize inan. Mustafa Kemal, özgürlük demek. Emir yine nefes bizden uzaklarda. Mustafa Kemal, özgürlük demek. Güzel şarkıdır. Parıldayan güneş gibi alev alev yaktın yürekleri. Sana selam, sevgi sana, bütün cihan saygı bu milleti. Parıldayan güneş gibi.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Berkay Official. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun hepimizin. Ee, arkadaşlar bu, bu, bu bugüne bomba bir içerik yapayım dedim ve güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Ne yazık ki videosunu atamamıştı. Şu an atıyorum arkadaşlar. Ee, buradan geldim. Aldım güzel bir şekilde. Yeni kostümler var. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdiden yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Berkay Official ailemi de Türk bayrağıyla kapladım arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'ı incelemeye geçelim derken e, burada görmüş olduğunuz e, Mobizen logosunda Cumhuriyet Bayramı yaptım. Kutlu olsun. Hepimizin kutlu olsun. Atam izindeyiz diyorum. E, ve El Primo'yu koymamın sebebi Türk kası var aga. Türk kası var yani. Neyse e, devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki harita oluştur geldi. Ona birazdan bakacağız. Şimdi skinlere geçelim. Dükkana geldik. Amber var. Amber'ı bir denemek istiyorum. Evet. Daha önce denedim. Şimdi sizlerle deneyeceğim. Full basıyorsun aga karakteri. Ve ultisi doldu. Çok güzel efsanevi bir karakterimiz. Yaktım buradan robotu ve vuruyorum. Çok güzel. Üzerinden hatta ulti bile doldurabiliyorsunuz. Tabi bu max gem oluyor. Bakayım.
Evet, bu yıldız gücünün özelliği falan herhalde. Hadi bakalım. Amber çok güzel. Gerçekten çok güzel bir karakter. Efsanevi. Ee, arkadaşlar burada burada Cadı Shelly, İskeletor, Piper. Oo, Zebani boy alıyordum. Yanlışlıkla Zombibi. Ee, bugün Zombibi geldiği için şu güzelliğe bak be. Zombibi deneyeceğim. Belki bunu da ileride alırız. Alırız yani. Çok ucuz. Güzel bir kostüm. Bu da eminim bir sene ucuzlayacaktır. Bu arada bunun atışları ne? Abi bu arada skin yakıyor ya. Bu arada atış yapınca yerde yer böyle çiziliyor miziliyor bir şey oluyor. Efsane. Buradan geldim. Uuu, ultisi hayalet. Abi ultisi de çok güzel. Burada bir şey denemek istiyorum. Evet arkadaşlar. Buradan ultiyi yolladım. Böyle kaç tane ulti atabiliyoruz. Çok fazla atabiliyoruz. Buradan hemen gideyim. Uf uf, eso eso. Çok iyi be. Arkadaşlar Zombi Bibi'ye e, en iyi kostüm olabilir. on üzerinden on veriyorum. Çok güzel kostüm. Efsane kostüm. E, şimdi de arkadaşlar şeye gelelim. Harita oluştura. Ben buradan e, şey dostluk maçı açayım. Evet, buradan e, tepede harita oluştura geldim. Ve Berkay Official diye bir harita yaptım. Böyle efsane ortada kuru kafalar var ve B O yazıyor kaktüslerden. Hadi girelim. Ben buraya e, Carl almak istiyorum. Güzel. Botları kapatalım. Hadi o zaman maça giriyoruz arkadaşlar. Güzel abi, efsane bir harita. Benim yapmış olduğum, benim yapmış <laughs> olduğum, benim yapmış olduğum bir harita. Ee, bence çok güzel. Bence çok güzel abi. Şuradaki kutuları kıraraktan başlıyorum. Aa, Barley. Dur seni hemen kesmeyeceğim. Haritayı inceleyelim. Böyle ortaya girebiliyorsunuz. Gerçekten efso. Ben şey denedim. Gale'la B'lerin içine girilebiliyor mu diye. Yok, girilemiyormuş, imkansız. Bir şey. E, bu haritada bu şekilde ben hemen Carl'ı öldüreyim. Evet arkadaşlar, aldık. Şimdi de savaş topunda bir harita vardı. Bu da böyle bir şey. Ben burada e, Gale alacağım. Çok güzel. Hadi bakalım girelim.
Evet, efsane adam Carl almış. Buradan burada tram, burada Gale çok avantajlı. Trambolin koydum. Güzel bir şekilde golümü atıyorum. Buradan şekil bir gol atayım. Güzel. Güzel bir gol yani. Bu arada tekrardan yirmi dokuz Ekim'imiz kutlu olsun. Bu arada ben bu videoyu arkadaşlar yirmi dokuz Ekim'de atmayacağım fakat e, yani bugün yirmi sekiz Ekim, bugün yirmi yedi Ekim sanırım. yirmi yedi Ekim'de atacağım. E, ama e, arkadaşlar siz bunu yirmi dokuz Ekim olarak e, şey yaparsanız çok sevinirim. Çünkü yirmi dokuz Ekim'de e, şimdi söylemeyeyim, bir yerde olacağım arkadaşlar. E, o yüzden yirmi dokuz Ekim'le yirmi dokuz Ekim'le video paylaşamayacağım. O yüzden şimdiden yirmi dokuz Ekim'imiz kutlu olsun. O gün zaten video atamıyorum. Bu cuma atamadım video çünkü e, gerçekten e, hani nasıl desem işlerim vardı. Nasıl işlerim? Okulum falan, ödevler. İşte anladınız siz arkadaşlar. Efsane. Güzeldi. Buradan da yeni e, yenilgi demişim. Şeyimizi yaptık. Bu arada arkadaşlar e, gönül isterdi ki harita map'ten şey yapayım böyle. Atatürk'ün resmi, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Yapan varsa bana atabilir e, Discord'dan. Onu da bir işte çekilişi kazanan arkadaşımızı atmıştım. Bu arada onu hala hesap veremedim. Çünkü bana ulaşmadı hiçbir şekilde. E, oradan falan da hiçbir şey yazmadım. Neyse. E, bu arada bir arkadaşım Eren, sen çok istedin. Şu an bu videoyu görüyorsun, like atıyorsun, abone oluyorsun kardeşim. Ee, arkadaşlardan Eren'in hesabını tanıtmamı istedi kendisi. Evet arkadaşlar, şimdi hesap tanıtımımıza geçiyoruz. Ee, bir kulübü var Eren o diye, başkan. Böyle şeyler işte. Ee, Eren burada başkan. Güzel bir kulübü var. Katılabilirsiniz. Kaktüs kulübüne gelmeyi unutmayın. Ee, ondan sonra arkadaşlar Leon var yirmi iki rütbe. Max var. Max Pro'sudur kendisi. yirmi iki rütbe. Ondan sonra Nani'si Max, Shelly'si Max arkadaşlar ve başka karakter Max değil. Ee, ondan sonra Surge'u var anormal olarak. Gale'ı, Sandy'si var arkadaşlar. beş seviye on bir rütbe yüz yetmiş dokuz, hatta on iki yapacak mısın? Bırakmışsın. Rütbelik bir Sandy'si var. Efsane Sprout'u var. Çok güzel bir hesap arkadaşlar. Ee, çok güzel bir hesabı var. Bu arada siz beni toplam iki bin dört yüz on bir görüntülenme yapmışsınız. Ee, çok teşekkür ediyorum. Kanalımız yetmiş bir oldu. yetmiş beş abone özel. Ben de kulüp açacağım. Abone olup like, abone olmayı unutmayın diyorum. Ee, bu arada elimiz şey yapmasın, hemen buradan El Primo'yu alıyorum.
Arkadaşlar e, Eren'i tanıtmaya devam edeyim. Eren profil. yüzüncü deneyimi on altı bin üç yüz doksan sekiz kupa, çılgınla gelmiş falan filan. Yani bu şekilde arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Cumhuriyet Bayramı'nı e, anısını arkadaşlar. Umarım Eren sen de çok mutlu olmuşsundur. Benden bayağıdır istiyordunuz. Bu arada arkadaşlar Eren benim e, uzun zamandır tanıdığım bir arkadaşım. Neyse e, dediğim gibi video like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, bu cuma belki video atamam. E, bir önceki cuma da atamadım işlerim yüzünden. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.